Bu Atina Okulu çok önemli. Sanat tarihinin en önemli birkaç resminden biri.
Çok da güzel resim.
İnanılmaz bir resim. Şöyle Papa ikinci. Julius'u zaten tarumar ediyor bu resim. Bu resimde gördüğünüzde anlayamayacağınız şeyler şunlar. Bir, Rönesans Antik Yunan'ın ve eski Roma'nın canlanmasıdır. Okey, yeniden doğuş. Binalar, bu mimari tamamen eski Roma, figürler Antik Yunan filozofları, şairleri, matematikçileri ve müzisyenleri. Burada Antik Yunan ve Roma yeniden canlanmış. Tam bir Rönesans resmi. Rönesans nedir derseniz işte budur. Burada çok enteresan işler yapıyor. Antik Yunan filozoflarını ve bilim insanlarını, ilim insanlarını o dönemde yaşayan Rönesans ustalarıyla, filozoflarıyla tasvir ediyor. En ortada bütün kemerli yapıların ve ortadaki boşluğun işaret ettiği, resmin başladığı kemerlerin tam altında iki tane figür var. Birisi Platon, diğeri e, Aristoteles.
Aristo.
Platon, Leonardo da Vinci ve elinde Platon'un Timaios kitabını tutuyor. Timaios kitabı Platon'un evrenin oluşumu ve felsefeyi anlatan kitabı ve tek eli Leonardo'nun burada yukarı gösteriyor.
Hı hı.
Bu, bu dünyanın ötesinde başka bir şey de var. İdealar dünyası. Platon'un hareketini böyle tasvir ediyor. Ama Aristo'yu Mimar Sangaldo olarak çiziyor. Elinde etik kitabı var. Erdem, onur, etiği anlatan ve yeri gösteriyor. Ayağını sağlam, daha dünyevi, daha enteresan, daha katı, orta çağa hakim olan o Aristo'nun fikirlerini yansıtan. En sağda bir tane sakallı adam var heykelin tam altında. Bu herkesi oradan tek başına seyrediyor.
Plotinus dediğim.
Plotinus dediğimiz bu Donatello, hocaların hocası. Bütün herkesi oradan seyrediyor.
Hmm.
Resmin sol tarafında müzik ve aritmetik ustaları, sağ tarafında da geometri ve astronomi ustaları, orta tarafta da filozoflar yayılıyor. Bakın kendisi burada Raffaello diye işaret ettiğim.
Hı hı.
Resimde bizim gözümüzün içine bakan tek figür. Bizi izliyor dönüp, yanındaki de büyütmen lazım da. Daha büyük ne getireyim, bu kadar olması lazım. Bu resimler yani dört beş <laughs> Yanına da gerçek ustam dediği Perugino'yu koyuyor.
Perugino. Perugino.
Evet. O tam önlerinde yere eğilmiş Öklit, aslında Bramante mimar, orada bir şeyler çiziyor.
Soda ismi gibi. Hı.
Merdivende yarı çıplak yere serilmiş olan Sinoplu Diyojen.
Sinoplu.
Diyojen de e, sarhoş olduğu söylenir ya, hep kafası güzeldir yerde.
Hı.
Şimdi burada enteresan bir hikaye var. Bu resme ait olmayan birisi var. Yani bu ortada bir boşluk var. Merdiven Platon'la Aristo'ya çıkıyor aslında.
Hı.
Herkes onların etrafında topla. Tam ortada bir taş var ve taşa dayanmış bir Heraklitos var.
Hı.
Bu Heraklitos bu resme sonradan giriyor.
Niye?
Bittikten sonra. En son.
Papa mı diyor? Aa, Heraklitos yok.
Hayır. Bu Heraklitos Michelangelo'nun kendisi. Böyle oturdu şöyle hafif kadınsı bir figürle.
Ha.
Onun Sistine Chapel'de gördüğü Michelangelo'nun kendi hareketleriyle.
Hı hı.
Aslında bence Michelangelo'yu da onurlandırıyor.